Günde 300 tane kahve mi içilir? İçilir kardeşim. Durup durup kahve yapıyoruz. O bana yaramıyor. Sade Nescafe'den buna geçtiğimden beri grip olup duruyorum ama bakalım hayırlısı. Ha, gündüz hiçbir şeyimiz yok. Aslan gibiyiz. Gece yayına bir giriyoruz abi. Öksürük, hapşırık. Hapşırık ne lan? Hapşuruk. Hapşuruk, hapşırık. TDK yardım. Öf. Cappuccino. <laughs> Eskiden sütlü Nescafe içen adam adam mıdır diyorduk. Şimdi biz sütlü Nescafe'den sade Nescafe'ye geri dönüş yapamıyoruz. Bir deneyelim dedik, kaldık abi. Evet, peynirli. Allah bereket versin, işlerimiz iyi değil. <laughs> Bekliyoruz abi, nasıl nasip her şey. Nazar etme. Nazar etme diye iyi değil diyorum. Allah bereket versin tabii ki. Oh.